Akıl almaz bir olay değil mi? 2 gün içerisinde bir oyun çıkarıyor Supercell ve bunu globale yayınlayacağını açıklıyor. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda Squad Busters global bir şekilde yayınlanacak. Yani dünyanın her taraftan indirilebilir hale geleceğini söyledi. Ve bu videoyla bizlere duyurdu bunu. İsterseniz gelin şu videoyu birlikte bir izleyelim. Ardından da çatır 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 yorumlarımızı katalım ve artık Squad Busters'a başlıyorum arkadaşlar. Ben de zamanı geldi. Aynı Paula'nın dediği gibi zaten indireceğim arkadaşlar. Bu videoda nasıl indirdiğimi de söylerim size. Ben 29 Mayıs'ı beklemeyeceğim artık. Oyunun açıkçası bu kadar hızlı bir şekilde çıkacağını ben beklemiyordum. Dürüst olacağım. Yani zaten 2 sene sonra çıkacağını düşündüğüm için de çok da böyle umursamıyordum Squad Busters'ı ama ulan anasını satayım, adamlar bir ay içerisinde Squad Busters'ı çıkaracağım diyor. E peki biz burada durur muyuz? Tabii ki durmayız. Yıllardır bu anı bekliyorduk. Heyecanlıydık ve o yeni oyun sonunda geliyor. Evet, şu an iki tane arkadaşlar Supercell'in yetkili CEO'su burada diyor ki işte oyunu globale çıkar veya oyunu öldür şeklinde.
Take it easy. Let's take.
Hangisine bassak acaba diye düşünüyorlar. Küçük bir animasyon tarzı bir şeyle yapmışlar. Şu an basmadılar abi. Oyun nasıl bir şey hiç oynamadım. Ve şu anda oyunu indireceğim. Kendi konumumu Finlandiya yaptım. Finlandiya'dan indireceğim oyunu. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, Paula bütün işte Supercell çalışanlarını ele geçirmiş, hipnoz etmiş. <laughs> Çok enteresan bir video olmuş ya gerçekten.
Press it. No, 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 not that one.
No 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 no, yap onu. <laughs> Ve globale çıkıyor arkadaşlar. Paula'nın şu surat ifadesine bakar mısın? Abi ben bunu kapakta kullanacağım. <laughs> Gerçekten çok iyi. Şu an izleyelim abi. Ve evet, 33 gün bilmem kaç saat sonra globaldeyiz diyor. Küresel oluyoruz diyor. Squad Busters 29 Mayıs'ta tüm dünyada Google Play ve App Store'dan indirilebilir hale gelecek diyor. Yani biz de bununla birlikte artık bildirimleri bence tümü yapma zamanı gelmiş. Buna da tabii ki like'ımızı attık. Şöyle bir oley diyerekten de yorumumuzu gönderelim. Aa, Supercell Brawl Stars'ta bir yorum yazmış. Bunu başaracağını biliyorduk mu yazmış. Neymiş? Ne bileyim anasını, Türkçesine bakayım. Yapabileceğinizi biliyoruz demiş. Valla bayağı da bir yorum gelmiş. Arkadaşlar oha, Clash of Clans da yazmış. Yani çok şaşkınım ama çok da mutluyum yani. Böyle bir oyunun şu anda globale çıkıyor olması beni çok mutlu etti. İsterseniz şu anda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Squad Busters nasıl indiriyorum? Aynen şu tuşa basıyorum. Tık tık yapıyorum. Ve Face ID ile birlikte şu anda Squad Busters'ımı indiriyorum. İnsin, hemen geliyorum. Nasıl indirdiğimi de söylerim size. Evet.
Heyecan dorukta şu anda. Oha. Aha. İlk defa Squad Busters'a giriş yapıyorum. Yükleniyor dedi. Abi yaşını bizimle paylaşır mısın? Arkadaşlar gerçek yaşımı paylaşacağım. Burada tabii ki ben 24 yaşındayım. Tamam diyelim abi. Ve oyun içi öğretici kısmı bu. Tamam kardeşim, iPhone ile oynuyorum şu anda bu arada. Oyunu nasıl indirdim? Arkadaşlar oyun zaten şu an biliyorsunuz dünyada 3 ülkede mi ne var? Finlandiya, işte Kanada, ne bileyim başka ülkeler de var. Yani ben Finlandiya'yı seçtim. iOS'larda şöyle bir olay var. Direkt ayarlardan ülkenizi değiştirebiliyorsunuz. Ben o şekilde yaptım. Android'de çok daha kolay. Bir tane VPN indiriyorsunuz abi Google'dan. En yüksek puanlı indirin. Hesabınıza bir şey olmasın. Yani garanti vermem VPN için. Ama işte VPN'le konumunuzu Kanada veya şey yapıyorsunuz. Ne denir ona da, Finlandiya yapıyorsunuz, indiriyorsunuz. Veya ne gerek var böyle şeylere kardeşim? Sizler 29 Mayıs'ı bekleyin. Zaten ön sipariş vereceksiniz bu arada. Şu an ekrana arkadaşlar ön sipariş şeyi de çıktı. Sizler de App Store'a ve iOS'a girin. Daha doğrusu Play Store'a girin. Ön siparişinizi verin. Muhtemelen ön sipariş verenlere özel bir şeyler vereceklerdir. Sizler de ondan faydalanın yani. 29 Mayıs'tan itibaren bütün herkes birlikte Squad Busters'a geçiyoruz arkadaşlar. Aksini iddia etmiyoruz. Kesinlikle herkes geçiyor. En azından bir tadına bakacağız bu oyunun. Brawl Stars zaten bizim ana kalemiz. Sevdiğimiz, yıllarımızı verdiğimiz bir oyun. Ona tabii ki devam edeceğiz. Ama Squad Busters'a da bir şans vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda muhabbet eşliğinde yavaş yavaş ilerletiyorum bir yandan. Abi şöyle bastığımızda nitro veriyormuş. Çok güzel abi. Oy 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 oy, topla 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 topla. 15 tane elmasımız var. Şimdi şunlara yanına gelince otomatik vuruyorlar mı? Vuruyorlarmış. Güzel. Abi şimdi anladım. Burada böyle bu bak gerçek oyuncu. Şu anda buna saldırıyorum abi ben. Etrafındakileri de öldüreceğim. Kaçma lan. Şurada bir dakika 10 tane var. Bunu kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Ulan bir sarıyor gibi ya ufaktan. Yani ama gelişmesi gerekiyor tabii ki. Ve bu videoya arkadaşlar 1000 like gelirse Squad Busters videosu globale çıkmadan bir video daha gelecek. Yani her çektiğim videoda da bunu söyleyeceğim size. 1000 like geldiği takdirde devam videosu gelir. Yani bu videoya ne zaman 1000 like atarsanız o zaman ikinci bölümü gelir. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Çok da merak ediyorum Squad Busters'a. Arkadaşlar ismimi soruyor. Tabii ki Klasik Süleyman Serin YT. Burada daha fazla yazabiliyor muyum? Yazamıyorum. Süleyman Serin YT ismini de şu an itibariyle alıyorum. Daha fazla bilgi bir şey bir şey bir şey. Ben bunu Supercell'in Brawl Stars'ında reddettim. Burada da reddedeceğim. Uygulama beni takip etmesin kardeşim mümkünse. Oyna diyorum. Bu arada oyunu indiren arkadaşlar yorumlara yazsın abi. Kulüp mulüp varsa bir tane kulüp kurarız. Eğer varsa bir sonraki videomuzda bir kulüp mulüp açmayı düşünüyorum. İlla ki vardır. Yani Supercell'in her oyununda oluyor bu. Kutu varmış. Benim için mükemmel bir olay. YouTuber'lar bu duruma çok mutlu olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi 3 tane altınım olduğuna göre şunu kırıyorum. İçinden abi El Primo veriyormuş. Ver bakalım El Primo'yu. Abi şuradaki atıcıyı da öldürebilir miyim? Şu an bu arada 9'uncuymuşum ben.
Sıralamayı belirleyen de elmas sayısı sanırım. Oyunu hızlı çözüyorum arkadaşlar. Şimdi 4 tane var. Altın toplayıp şunları kırmam lazım. Şu kutunun içinden ne çıkıyor? Hop. Oy, elmas çıktı. Birinci sıraya yerleştim abi. Çok güzel. Elmaslar sıralamamızı belirliyormuş. Altınlar da sandıkları açmamızı sağlıyor. Abi şuradan bir baltacı ver bakalım. Ağaçları kırabiliyor muyuz? Vallahi ağaçları da kırıyoruz abi. Vur. Vur. Vur aslanım benim be. Heyday'den karakter sanırım o da. Oy. Aa, bunu da aldım. Baba birim oyu ver bana. Oy. Oy kardeşim, onu bile aldık. Atıcıları bile kesebiliyoruz abi. Oy, onu da aldım. Abi bu ağacın içinden çok güzel şeyler çıkıyormuş. Ama benim acil bir şekilde altına ihtiyacım var. Altın geldi. Kardeşim bir primo. Artık fight zamanı geldi bence. Of. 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 Beyler gelin. Vur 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 vur. Vur vur. Allah'ım, aldım adamın adamını. Adamın adamını aldık. Güzel. Şu an birinci sıradayım. Herkese çullanıyorum. Dur, 15 olduk. Bir tane daha alayım abi karakter. Onu da öldür. Oy, bayağı güçlendim abi. Şu an acayip sarıyor. Ama adamlar kaçınca öldüremiyorum. Aha dur, şu altınları toplayayım. Vur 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 vur. Adamın adamlarını tek tek kesiyorum. Aa, sadece iki kişi kaldı. Vur vur vur. Hadi bay. Lan. Tamam, mantığını çözdüm abi. Çok güzel. Şu an 17 saniye var. Şunu da alayım. Garantiye alalım abi kendimize. Bir tane daha barbar. Kardeşim seni ben kesmem lazım. Beyler sizi de kurtarıyorum. Bütün en büyük boss'u bile öldürdüm abi. Oy. Aç diyor lan. Neyi açayım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bana bir şey aç dedi. Oha oğlum dur, bunu açmam lazım. Abi bu benim. Bu benim. 35 tane var içinde. Ay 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 ay, topluyorum. 39. Oy oğlum, buradan bayağı bir şey çıkıyor elmaslar. Topla abi. 43 tane elmasım var. En yakın rakibime 10 fark atmışım. Beyler siz ne kadar güç... Lan bu çok güçlü lan, dur. 70 taneyim turizm. Win turizm abi. Bu saatten sonra kaçsam bile kazanıyorum. Bir tane daha garanti olsun diye şunu aldım. Tamam abi, sardı. Kesinlikle sardı. Yani tabii ki çok fazla IQ kullanmadım. Çok düşük ligdeyiz şu anda. Ama bu oyunu çözeriz abi. Artık Süleyman Serin Squad Busters'a başladı. Kitleme de buradan sesleniyorum. Sizler de buyurun gelin. Hep birlikte Brawl Stars'ın yanında ikinci bir oyunumuz olsun. Yani bir kişi bir oyun oynayacak diye bir şey yok. İki oyun oynayabiliriz. Dediğim gibi 1000 like geldiği takdirde ikinci bölümünü çekerim. Ben çok sevdim. Sizler de sevdiyseniz like'ınızı atın. Hoşçakalın.